Nasıl oluyor? Beğenmedin mi?
Yok, beğendim. Düşünüyorum.
Vay. Ne düşünüyorsun?
Hiç.
E bana söyleyemezsin yani.
Annem babamdan neden bu kadar korkuyor? Babam gerçekten o kadar kötü biri mi?
Ne bileyim dayıcığım. Tanımıyorum ki. Nasıl oluyor ama? Dayım bu işin kralı değil mi? Hı? Sarı mı yapsak?
Hoş geldin Ceylan abla.
Hoş bulduk Umut'cum.
Umut. Sen git kendine dondurma al. Tamam. Ne o, geç geldin. Ben seni sabah gelirsin diye bekliyordum. Tolga niye fotoğrafı bu kadar geç gösterdi ki?
Sen nasıl bir adamsın ya? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
İçimden geldi yaptım.
Dalga mı geçiyorsun?
Yo ciddiyim.
Anladım ben seni.
Ne anladın?
Nasıl aşağılık bir herif olduğunu anladım. Korkut. Bak seni bir daha etrafımda görürsem yemin ederim öldürürüm.
Bir daha karşına çıkmamı istemiyorsun öyle mi?
İstemiyorum diyorum, anlamıyor musun ya? Ne yapıyorsun ya?
Al o zaman.
Hadi bitir. Hafiften kaydıracaksın aşağıya doğru. Öyle güç isteyen bir şey falan değil.
Manyaksın sen.
Tolga ile nişanlandığında manyak ettin beni. O yüzüğü taktığında da öldürdün zaten. Hadi yarım kalmasın işin, bitir. Hadi hepimiz kurtulalım işte, ben de dahil.
Emin ol kahraman olacaksın.
Benim seni öldürmek gibi bir niyetim falan yok. Acı çekeceksin Korkut. Sen Eda ile öpüştüğünde, ben senin eski sevgilinin hamile olduğunu öğrendiğimde nasıl acı çektiysem sen de öyle acı çekeceksin.